Ne yapıyorsun Arman?
Arman.
Mama mı yemeye başladın?
Atlıyoruz, atlıyoruz, atlıyoruz mamaya.
Nam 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 nam. Nam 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 nam. Güzel mi tadı?
Çok güzel, çok.
Ne peki yediği?
Elma püresi.
Ben de çok severim elmayı.
Kalanı anne yiyecek.
Biraz da bana bırak. Hepsini bitirme, oldu mu?
Bitiririm, bitiririm. Çok severim ben bunu. Çok severim. Yeni tanıştık ama. Dün tanıştık elma püresiyle ama çok sevdik. Saldırırız böyle.
<laughs> Ne çabuk saldırmaya alıştın sen bakayım böyle şeylere.
Ben çok açmışım böyle şeylere. Çok açmışım. Bana çok geç vermişsiniz siz. Ben güzel tatlar istiyorum. Süt, süt, süt. Artık insan sütü yeter. Yam yam mıyız biz? Ay düştü.
<laughs> Şapırdatıyor.
<laughs> Aç aç aç. Ah.
Bırak fotoğraf makinemi, tutma.
Kaşığı yiyeceksin, kaşığı yiyeceksin sen. Yeter sulu değilmiş.
Allah Allah. Kesmeyecek bu, kesmeyecek. Biraz daha mı elma alsaydık?
Bir dilim bir dilim.
Hiç bu kadar iştahlı elma yiyen de görmemiştim kardeşim.
Ne? Koyarız. Kırmızı biber olsaydı.
Doyduk herhalde. Doydun mu Arman?
Koyarız. Çoktuk aslında zaten.
Doydun mu? Doymamış.
Elmaya doyulur mu elmaya?
Doymamış.
Elmaya doyulur mu elmaya?
Doymamış.
Nasıl yiyor? İkinci elma yiyişimiz. Ama şeftali yedi daha önce, armut yedi bir de.
Ham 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 ham.
Değil mi oğlum? Ne geliyor bu kaşığın yahu? Hadi baban anneanneye göndereceğiz bunu hadi. Anneanneye göndereceğiz bu videoları.
Oh.
Bayağı iyiydi sanki, daha olsa yiyecekti. Ama sıyıralım, sıyıralım.
Bu Arman. Tabağı vallahi bitirdin yani. Hiçbir şey kalmadı. Alkış.
Bitti, bitti, bitti. Bitti, bitti, bitti. Bitti, bitti, bitti. Hadi. Alkışlayalım. Arman bitirmiş. Bak ağzında gülenler. Hala mı istiyorsun sen? Hala mı istiyorsun?
Oh, afiyet olsun. Bye bye.